Zafer Akçay'ı açsam belki işler ama gerek yok. Uğraştığına değmez. Öyle tatlı rüzgar esiyor ki. Hava çiçek çiçek. Zincirden hiç ses gelmiyor. Yokuşu yedik. yirmi bir yirmi iki dakika gibi bir şey sürdü. Kendi ortalamamızda sakin sakin çıktık. Kilitli pedal gelmeden zaten buralarda en iyi dereceyi yapmak için uğraşmaya gerek yok. Erdinç'te şu yoldan çıktıydık. dokuz yüz metre durmaksızın tırmanışımız vardı. Ama o yol M T B istiyor. Bununla giremem. Burada radyoyu kapatacağım. Müzik dosyalarımı açacağım. Tek kulak müzik dinleyerek, tek kulak açık yolu dinleyerek sürmeye devam. Birazdan iniş başlayacak. yüzde yedi iniyoruz. yüzde beş çıktık. İnterneti kapat. İnternette işimiz yok. Müziği aç. Neden sırf anatema çalıyor?
Neden kulaklığımın şarkıyı ileri alma modu aktif değil? Rayını gider. Karışık çal diyelim. Allah Allah. Güzel oldu. Oldu, yaşasın, yaşasın, yaşasın. Rastgele modunu açtık. Doğru yan, bakma yüzüme. İnilir. Basları çok güzel bu şarkının. Bu grubun basçısı çok tatlı ya. Doğru yan dinlemeyeli ben yıllar oldu. Dinleyerek inerim. Hadi bakalım. Önümüzü kapatalım. Rüzgar sesi çok olur. O yüzden kamerayı kapatıyorum. Sonra görüşürüz.